Merhaba arkadaşlar. Yeni bir ders videosuyla karşınızdayım. Bugün e, geçmiş zaman olumsuz cümlelerini göreceğiz. Geçen e, dersimizde hatırlarsanız biz geçmiş zaman olumlu cümlelerini görmüştük. Fakat şimdi de bugün e, geçmiş zamanın olumsuz cümlelerini görecektik. Olumlu cümlelerinde belki kafanız biraz karışabil-, karışmıştır. Çünkü e, on yedinci ders videomuz, yani bundan önceki ders videomuzda geçmiş zamanı kullandık. Geçmiş zamanda e, fiiller e, ikinci hallerini alırlar. Bununla ilgili e, derste anlatmıştık. Örneğin gitmek, gitmek went oluyor. Gitti dediğiniz zaman went oluyor. Yani işlem bittiğinde bu tamamen farklı bir kelime gibi oluyor. E, bunu size düzenli ve düzensiz fiilleri ders videolarının altına linke ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Çok zor bir şey değil. Düzenli fiillerde, yani geçmiş zamandaki e, düzenli fiillerde genelde fiilin ikinci halinde, yani geçmiş zamanda fiil ed takısı alır. Örneğin çalışmak work, çalıştı worked. E, yüz, e, şey, yüzmek düzensiz bir fiildir. Yüzmek swim, e, yüzdü swam, swam gibi. Bunu bir önceki dersimizde vermiştik. Ders notlarımızda da var. Oradan bakabilirsiniz. Fakat geçmiş zaman olumsuz cümleleri çok kolay, çok rahat e, öğrenebileceğiniz bir konu. Burada size önceki derste belirttiğim gibi geçmiş zamanın yardımcı fiili did'tir. Did, D, I, D. Denizli, İzmir, Denizli. Bu did ile olumsuz cümleleri yaparken, yani did, yardımcı fiilin olumsuz hali did not'tır. Not hatırlarsanız hangi zamanda olursa olsun, hangi cümlede olursa olsun olumsuzluk halidir. Not. Did not, medi, madı. Yani olmadı, gelmedi, gitmedi gibi düşünelim. Şimdi bununla ilgili sizin için hazırladığım e, bir ders notum var. E, geçmiş zaman olumsuz cümlelerinde fiil herhangi bir değişikliğe uğramaz. Yüzmek, koşmak, e, çalışmak, yani olumsuz cümlelerde herhangi bir değişikliğe uğramaz. E, olumsuz cümleleri kurmak için önce özne, önce öznemizi, yani zamir, o cümle içinde işi yapan kişi, e, ben, sen, o, biz, siz, onlar e, gelir. Hemen özneden sonra did yardımcı fiili did, akabinde not, Did not. Ondan sonra da fiil kullanılır. Örneğin basit bir şey söyleyecek olursak I, I did not come. Ben gelmedim. Şimdi bu did not, is not, are not gibi bitişik hali var mıdır diye soran arkadaşlar olursa hemen dersin başında söyleyeyim. Did not da tıpkı is not ve are not diğer yardımcı fiiller gibi kısaltılabilir. Kısaltılmış hali de didn't'dır. Did not kısaltılmış hali didn't'dır. Şimdi e, bu kısa açıklama notunun altında sizin için e, hazırladığım bir tablo var. Tabloda gelmek fiilini kullandım. Gelmek. Ben gelmedim. Sen gelmedin. Siz gelmediniz. Biz gelmedik. Onlar gelmediler. O gelmedi. Yani o'daki kastım he, she, it. Bayan, erkek ya da cansız varlıklar olarak tabir ettiğimiz diğerleri gelmedi. Şimdi ben gelmedim cümlesiyle başlamak istiyorum. Tablo içinde I, I did not come. I did not come. Bu kadar basit. Did not. Peki kısaltılmış halini kullanırsak I didn't come. Bu kadar basit. I didn't come. Ben gelmedim. İkinci cümlemiz sen gelmedin. İkinci cümlemizi ikinci tekil kişiyle yapalım. Sen gelmedin. Sen neydi arkadaşlar? You. You. Aynı zamanda siz manasına da gelir. Sen ya da siz. Sen gelmedin, siz gelmediniz. You didn't come. You didn't come. Kısaltılmış halini kullandım. Fakat you did not come da diyebilirsiniz. Ama konuşma dilinde, konuşma dilinde bu kısaltılmış halleri daha çok kullanıldığı için e, bu kısaltılmış hallerini kullanmaya özen gösterin. You didn't come. You didn't come. Siz gelmediniz ya da sen gelmedin.
Üçüncü tekil kişi örneğimiz ise Ahmet gelmedi. He didn't come. He didn't come. O gelmedi. He neden kullandık? Çünkü Ahmet dedik. Erkek olursa he. Peki Ayşe gelmedi olsaydı ne olacaktı? She didn't come. She didn't come. Ya da Ayşe didn't come. Ahmet didn't come. O ismi de kullanabilirsiniz. He ya da she de kullanabilirsiniz. Peki <clears throat> at gelmedi diyelim. Horse, horse, at, horse arkadaşlar. Horse didn't come. Horse didn't come. At gelmedi. Peki onlar gelmedi derken ne dememiz gerekiyor? Onlar e, bildiğiniz gibi they, they, they didn't come ya da they did not come. They did not come. Onlar gelmediler ya da onlar gelmedi. They didn't come kısaltılmış hali. Gayet basit, gayet kolay. Daha önce de söylediğim gibi ben size dört zaman göstereceğim sadece. Çünkü benim amacım sizleri pratik olarak İngilizce konuşturmak. Benim hedefim bu. Bunu da eğer bu dersleri takip ederseniz, iki bilemediniz en fazla üç ay kendinizi buna verirseniz, çok iyi çalışırsanız emin olun aklınızda zerre kadar şüphe olmasın. Benim hedefim, kendim için koyduğum hedefim, sizi İngilizce konuşma hedefime ben de ulaşmış olacağım. Siz de öğren İngilizce öğrenme hedefine ulaşmış olacaksınız. Bunun için yapmanız gereken, lütfen bu işe önce isteyin, istekli olun. Akabinde ise, akabinde ise günde minimum yarım saat. Eğer vaktiniz olursa günde iki kez yarımşar saat ders çalışın. Varsa etrafınızda birileri, beraber bu kursu takip edin. O zaman birbirinize de soru sorarak çok daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Şimdi olumsuz cümle örnekleri kurdum ben burada kendimce. Her e, Zamirle, her kişiyle ikişer örnek e, hazırladım. Birinci örneğimiz ben araba sürmedim. Ben araba sürmedim. E, bu videoların altındaki ders notlarını tıkladığınızda benim ekranımda çıkan, şu anda bilgisayar ekranımda açık olan ders notlarını siz göreceksiniz. Önce onları defterinize yazın. Akabinde hem ders notları önünüzde olsun, öylece videoyu izlerseniz çok daha başarılı olursunuz. Bunu daha önce de söylemiştim. Ben araba sürmedim. Araba sürmek, araba kullanmak, drive, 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 araba kullanmak. I didn't drive car. I didn't drive car. Ben araba sürmedim. İki. Dün işe gitmedim. Dün işe gitmedim. Kim gitmedi? Ben gitmedim. Yani cümlemiz I ile başlayacak. Ben ile başlayacak. I didn't, I didn't go to work yesterday. Dün, yesterday. I didn't go to work yesterday. Arkadaşlar, yesterday dün, today bugün, tomorrow yarın. Zaman kavramları çok önemlidir. Ben hep önemsemişimdir. Çünkü gündelik konuşmada bunların hemen hepsi çok sık kullanılıyor. Zaman kavramları çok önemli. Akşam önemli, sabah önemli, bugün, yarın, geçen yıl, geçen hafta, gelecek yıl, gelecek hafta, gelecek ay. Günler, pazar, pazartesi, salı, bunlar muhakkak ama muhakkak öğrenilmesi gereken e, kelimeler. Kelime hazinenizi genişletirken, kelime hazinenizi zenginleştirirken lütfen ama lütfen bu söylediğimi göz önünde bulundurun. Daha çok hangi kelimeyi kullanıyorum günlük hayatta ya da yaptığınız bir meslek varsa mesleğinizle ilgili kelimeleri, mesleğinizle ilgili terimleri mutlaka ama mutlaka öğrenmeniz gerekiyor. Üçüncü cümlemiz, siz meyve yemediniz. Kim yemedi? Siz. Neydi siz? You.
You didn't eat fruit. Fruit. Arkadaşlar, meyve fruit. Aynen yazıldığı gibi meyve fruit. Meyve fruit. Meyve suyu juice. Meyve suyu juice. Biz meyve suyu olarak farklı farklı söylüyoruz ama İngilizce'de tek kelimedir bu. Juice dediğiniz zaman juice bu meyve suyu. Elma, armut, portakal fark etmez ama meyve suyunun genel adı juice. You didn't eat fruit. Siz meyve yemediniz. Meyve fruit. Yemek, bir şey yemek eat. You didn't eat fruit. Şimdi siz bunu örnekleri çoğaltırsanız diyebilirsiniz. You didn't eat orange. Elma yemedin. You didn't eat apple. Elma yemedin. You didn't eat kebap. Kebap yemedin. You didn't eat bread. Ekmek yemedin. Yani bunun gibi örnekleri kelime hazineniz ne kadar zenginse gördüğünüz gibi cümlelerde, kelimelerde, e, cümlelerde o kadar rahat kuruluyor. Bu arada e, dördüncü cümlemize geldik. Sen gitar çalmadın. Sen gitar çalmadın. You didn't play guitar. Gitar, İngilizce'de gitar, Türkçe'de de gitar. Dediğimiz gibi aslında birçok ortak kelimemiz, her dilde kullanılan ortak kelimeler muhakkak ama muhakkak vardır. Türkçe İngilizce arasında da net sayısını bilmemekle beraber yüze yakın kelimenin her iki dilde ortak kullanıldığını biliyorum. You didn't play guitar. Playing guitar, gitar çalmak. Playing piano, piyano çalmak. Playing basketball, basketbol oynamak. Playing tennis, tenis oynamak. Arkadaşlar bunlar tamlamalı isim. Tamlamalı isim. <clears throat> Ee, beşinci cümlemiz diyor ki Bekir bugün yüzmedi. Bekir bugün yüzmedi. Bekir didn't swim today. Burada iki tane öğrenmeniz gereken, muhtemelen çoğunuzun öğrendiği bir bugün yani today, bir de swim, yüzmek. Yüzmek fiiller arasında öğrenilmesi gereken bir fiil. Her zaman ihtiyaç duyacağınız da bir fiil. He didn't swim today. Yani Bekir erkek olduğu için he didn't play, affedersiniz, he didn't swim today. O bugün yüzmedi. Bu kadar basit. Bir sonraki cümlemiz ise <clears throat> Ayşegül İngilizce konuşmadı. Ayşegül İngilizce konuşmadı. She, kız olduğu için she didn't speak English. She didn't speak English. Burada bir ayrıntıyı e, yeri gelmişken bir kez daha e, sizinle paylaşmak istiyorum. Konuşmak, Türkçedeki konuşmak fiilinin İngilizce'de iki karşılığı var. İngilizce'de <clears throat> bir lisanı, <clears throat> bir dili konuşmak, yani bir lisanı, bir dili konuşmak speak anlamına gelirken biriyle konuşmak, konuşmak talk, talk, talk konuşmak, speak bir dili konuşmak, bir lisanı konuşmak. Bu ince ayrıntıyı da size söyleyeyim. She didn't speak English. Ayşegül İngilizce konuşmadı. Yedinci cümlemiz köpek süt içmedi. Köpek süt içmedi. It didn't drink milk. Drink içmek. Drink içmek. Unutmayın. Drink içmek. Eat yemek. Drink içmek. Su içmek. Drinking water. It didn't drink milk. O süt içmedi. Ya da the dog, the dog köpek didn't drink milk. Köpek süt içmedi.
Sekizinci cümlemiz ise biz odayı temizlemedik. Arkadaşlar, burada da öğrenmeniz gereken iki tane kelime var. Bir, oda. Oda room demek. İki, temizlemek. Temizlemek clean demek. <clears throat> We didn't clean the room. The room yani bilinen bir odadan bahsettiğimiz için the artikelini kullanıyoruz. We didn't clean the room. Yani biz odayı temizlemedik. Dokuzuncu cümlemiz ise biz kapıyı kapatmadık. Biz kapıyı kapatmadık. We, we didn't close the door. Close, kapatmak. Close, kapatmak. Closed, kapalı. Dükkanlarda görürsünüz, gittiğiniz mağazalarda, dükkanlarda kapıda e, iki taraflı bir e, tabela vardır. Cama, kapının camına asılır genelde. Bir tarafında open yani açık, diğer tarafında ise closed yani kapalı yazar. E, kapatmak fiili, kapatmak fiili close. Burada kapı da door olduğu için we didn't close the door. We didn't close the door. Arkadaşlar, İngilizce cümleleri telaffuz ederken ağır ve yavaş telaffuz ediyorum. Arada boşluk bırakıyorum. Arzu ederseniz benimle birlikte telaffuz edebilirsiniz sesli olarak. Sesli olarak telaffuz edildiğinde birçok duyu organınız harekete geçmiş oluyor. Bir kere konuşuyorsunuz. Konuştuğunuzu da kendiniz de duyuyorsunuz. Hem beni duyuyorsunuz hem kendi konuştuğunuzu duyuyorsunuz. Bu da e, beyninizin birçok fonksiyonunu aynı anda çalıştığı anlamına gelir. Birçok duyu organı İngilizce öğrenmeniz için harekete geçer. Bu da o anlama gelir. O anlamda telaffuzları siz de benimle birlikte sesli yaparsanız çok faydasını görürsünüz. Onuncu örneğimiz ise onlar basketbol oynamadı.
Ya da oynamadılar. Onlar basketbol oynamadılar. Basketbol Türkçe'de neyse İngilizce'de de odur. Basketbol, basketboldur. Basketbol oynamak, playing basketball. Ama basketbol oynadığı ya da oynamadığı, they didn't play basketball. They didn't play basketball. Onlar basketbol oynamadılar. They didn't play basketball. on birinci ve son örneğimiz ise onlar tiyatroya gitmediler. Arkadaşlar, tam yeri gelmişken burada sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Tiyatro e, genel kültür açısından gerçekten çok önemli. Bu bizim toplumumuzda statümüz, e, ekonomik durumumuz, kariyerimiz ne olursa olsun Türk halkı tiyatroda, tiyatroya hep mesafeli olmuştur. Bu aslında sanat için çok büyük bir kayıp. Sanatın birçok dalında bu var. E, tiyatro ise bizim ülkemizde en çok e, suistimal edilen, en çok görmezden gelinen bir sanat dalıdır ne yazık ki. Bunun içinde birçok e, tiyatrocu arkadaşımız, genç, yaşlı, bu işe gönül veren birçok arkadaşımız ciddi manada hem ekonomik sıkıntı çekiyorlar hem de buna üzülüyorlar. Fakat Avrupa ülkelerinde sanatın her alanına olduğu gibi tiyatroya da ilgi çok büyük. Onun için burada tiyatro ile ilgili de bir örnek yazmak istedim. Onlar tiyatroya gitmediler. Onlar tiyatroya gitmediler. They didn't go to theater. Theater. Tiyatro, theater. They didn't go to theater. Onlar tiyatroya gitmedi. Tiyatro, theater. Theater. Sinema, sinema. Bak farkındaysanız sinemada ortak kullandığımız bir e, kelime. Tiyatro da aslında bizimkine yine yakın. Theater, theater. E, bizde de tiyatro. They didn't go to theater. Şimdi arkadaşlar, Bugüne kadar bu işlediğimiz dersle birlikte on sekizinci videomuzu tamamlamış olacağız. Ee, geçmiş zamanla ilgili kullanacağımız, e, işleyeceğimiz iki dersimiz daha var. Olumlu soru cümleleri ve olumsuz soru cümleleri. Onlarla birlikte yirmi dersimizi tamamlamış olacağız. Fakat benim artı dört ders, e, işlemem gerekiyor. Bu dört derste de gerek, e, meslek grupları ile ilgili, gerek konuşma diyalogları, gerekse de İngilizce'de çok önemli olan tabirler, kelimeler, çok sık kullanılan ne varsa onları işlemek istiyorum. Yani toplam yirmi dört, e, saatin sonunda, yirmi dört ders saatinin sonunda İngilizce kursumuzun sonuna geleceğiz. Size buradan bir kez daha söylüyorum. İngilizce benim nezdimde yabancı dil değil. Biz artık dünya vatandaşıysak, eğer bunu kabul ediyorsak bunun gibi yaşamak zorundayız. Bugün siz bir bilet aldığınızda, otobüs bileti olsun, gerek uçak bileti olsun, üzerinde, e, erkekseniz mister, bayansanız missus, gideceğiniz yer direction, landing, çıkış, kalkış, iniş, koltuk numaranıza kadar her şeyin Türkçe karşılığı İngilizce olarak da biletlerin üstünde var. Onun dışında cebinizde taşıdığınız kimlikler, ehliyetlerin üzerinde yine bütün bilgiler İngilizce olarak yer almakta. Yani anlayacağınız, biz istesek de istemesek de İngilizce bir dünya dili. Eğer biz de dünya vatandaşıysak bunu konuşmak zorundayız. Bunu öğrenmek zorundayız. Bu, e, sadece kişinin genel kültürüne katkı yapmaz. Sadece ki-, kişiye ekonomik anlamda da kazanç sağlamaz. İngilizce öyle ya da böyle hem sosyalleşmek için, hem para kazanmak için, hem, e, genel kültürünüzü genişletmek, geliştirmek için, hem de sosyal ortamlarda aktif olmanız açısından çok önemlidir. Ben İngilizceyi bir kere yabancı dil olarak saymıyorum. Eğer hangi ulustan olursanız olun, kendi ana dilinizle birlikte İngilizceyi bilmeniz şart. Ondan sonra öğreneceğiniz diller varsın yabancı dil olsun. Şunu da belirteyim. İki dil bilen bir kişi üçüncü ve dördüncü dili çok daha kolay öğreniyor. Çünkü beyin artık belli bir kapasiteye erişiyor. Artık yabancı dili nasıl öğreneceğini kendiliğinden çözüyor. Kendim için örnek vereyim. Ben İngilizce konuşuyorum. Aynı zamanda Almanca konuşuyorum. Aynı zamanda İsveççe ve Norveççe konuşuyorum. Şimdi dört farklı yabancı dil olarak düşündüğünüzde sizin için çok büyük bir ayrıcalık gelebilir. Yani bazı arkadaşlar için diyelim. Benden çok daha fazla dil konuşan birçok insan var. yedi dil, sekiz dil, on dile kadar konuşan insanlar var.
Ee, yalnız benim konuştuğum dillerin tamamı German dil familyasına ait olduğu için birbirine yakınlıkları her zaman vardır. O yüzden çok da zor değil. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Arkadaşlar, <coughs> bugünkü dersimizin böylece sonuna gelmiş oluyoruz. Ee, ders videolarını izlerken muhakkak ama muhakkak, daha doğrusu bu İngilizce kursuna başlamadan önce bu hatırlatmayı bir dakikalık bir zamanımız var diye yapmak istiyorum. Ee, bütün ders videolarının altında o derslerin notlarının olduğu linkler var. Oraya tıkladığınızda bilgisayar ekranınızda indir diyecek. İndirdiğinizde benim bu size anlattığım dersin notları ekranlarınıza çıkacak ve o çıkan ekranınızda çıkan notları defterinize yazdığınız zaman ve ondan sonra videoyu izlediğinizde çok daha fazla faydasını göreceksiniz. Daha da ötesi, kelime hazinenizi muhakkak ama muhakkak geliştirin. Bu sırf e, hiç kullanmayacağınız ya da ömrünüzde üç defa beş defa kullanacağınız kelimeleri öncelik tanımayın. Öncelikle hayatınızda en sık kullandığınız, kullanmak istediğiniz hangi alanda ne yapmak istiyorsanız öncelik sırasına göre kelime hazinenizi mutlaka ama mutlaka geliştirmeniz lazım. Ben burada hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Thank you very much. See you in next lesson. Goodbye.